Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Mina ablamla challenge yapıyoruz. Ve lavuk challenge'ı challenge'ı diyemedim.
Tek renk.
Evet, tek renk challenge.
Arkadaşlar bu arada ben şu anda gördüğünüz gibi çok güzel olmuşum yalnız. Ha, karakterim de.
Evet, gerçekten çok güzel olmuş.
Evet Berat'ım, rengin ne senin?
Renk, e, renk mi seçeceğiz?
Evet, hangi renk olsun?
Hmm.
Hangi rengi istiyorsun?
Ee, bu seferlik mavi rengi seçiyorum.
Mavi rengi seçiyorsun. Tamam, ben de pembe seçeyim o zaman, değil mi?
E, kızlar hep mavi seçer zaten.
Evet, ben pembe rengi seviyorum çünkü. O zaman giy...
Üstün nere? Üstün ne renk? Kıyafetindeki renk?
Evet.
Pembe.
Evet. O zaman hemen videoya geçelim, yani hemen giysilerimizi yapalım arkadaşlar.
Ben gidip geliyorum.
Evet arkadaşlar ve giyinme yerlerimize hemen gidelim.
Evet.
Bu arada yanımızda bir ablam da var. Adı geldi. Evet, şimdi hemen giyinme yerlerimize gidelim.
Ee, ne?
Sen mavi giyineceksin, ben de pembe giyineceğim, tamam mı?
Ee, giy nerede giyineceğiz?
Ee, şey avatar kısmından.
Ne?
Avatar kısmından.
Avatar. Abicim yerim seni yerim.
Evet. Hadi buradan mavi giy, mavi.
Dur. Benim kardeşimi de göstereyim mi?
Hayır, o görüntü, hayır. Görüntünü gösterme. Şey, e, seç hadi buradan mavi giyin.
Mavi giyinim. Mavi.
Evet, mavi giyineceksin ha. Pem, yani başka renk giyinme, sadece mavi olacak.
Ne alabilir miyim? Ee, ama çizgiler olabilir mi çizgi?
Ne?
Çizgi. Böyle çizgi olabilir mi? Dur göstereyim. Açılsana. Bak.
Baba, baba dedi. Yaskala mavi giyin ya.
Bak şöyle şöyle çizgi olabilir mi?
Mavi.
Nerede? Şöyle bir çıkayım. Olmuyor ki. Şöyle çizgi olabilir mi? Bak bir.
Hangi?
Böyle beyaz çizgi.
Ya mavi giyin de ne olursa olsun ya.
Tamam.
Ben de giyiniyorum.
Mavi mavi.
Bu arada birbirlerimize bakmayalım. Ben üst kata çıkıyorum.
Evet. Mavi mavi masmavi.
Zaten birimiz kadın, birimiz erkeğiz yani.
Evet. O zaman şarkı mavi mavi masmavi.
Ben şu saçı çekeceğim sanırım. Başka saç.
Konuşmaya başlayalım. Mavi mavi masmavi. Gözlerim mavi. Aha. Gökkuşağı rengi var mıydı?
Pembe ay sadece mor. Ay sadece mavi. Söyletmedin ya. Sadece mavi giyiniyorsun.
Bence güzel yapıyorum kendimi ya.
Bilmem. Ben nereden bileyim, görmüyorum ki seni.
Kırmızı saçtaydım daha iyiydi.
Ben pembe bir şey göremedim ya. Neyse. Bakacağım ben.
Böyle olabilir mi? Neyse ben bak bakma bence.
Ben bakmayayım yani.
Şöyle ben. Lan çıplak oldum. Bu tişört ne lan? Bu tişörtü giy. Bu tişörtü giydim.
Ya susar mısın hadi.
İçimden bir ses gizli gizli bakıyor, bakıyor diye Mina söylüyor. Güzel oldu bak. Güzel oldu. Şimdi alt. Alta geçelim.
Ya da baksak da birimiz kızız birimiz erkeğiz yani, ne alaka? Kafan nerede senin kızım?
Bakıyor musun bana?
Yo, bakmıyorum.
Tamam benim, ben, benim adamım bitti. Senin bitti mi?
Benim benim de bitti. Evet şimdi gel yanıma.
Neredesin?
Evet buraya. Bakayım, bakayım da sonra bakayım. Büyüyeceğim. Bak saçını mavi yapmamışsın.
Mavi, saçımı da mavi yapacağım.
Evet saçını mavi yapmamışsın.
Tamam.
Masken var ve o, o da mavi değil.
Yine seni taşıyacağım. <laughs>
Sonra saçını yani göz, bir de yüzünü mavi yap yani. Bak ben pem, pem, ben pem, pes pembe oldum, sen
Oha. Ee, renk. Renk nerede lan?
sadece üstüne giymişsin, saçını falan yap yani.
Dur, renk, re, renk.
Rengini mavi yapma.
Rengini de mavi yapacağım.
Mavi, hayır yapma.
<laughs>
Saçını yap yeter zaten.
Tamam saç, saç. Tamam ben seçeyim, ben seçeyim, ben seçeyim.
Ben bak çok güzel bir şey.
Benim adamım benim şeyim yani. Ha tamam bulduk bulduk.
Evet bir de maskeni çıkart.
Maske. Doğru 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 doğru.
Bu sefer.
Dur fare fare fare. Fare. Fareyle atak. Mina.
O fare atılmıyor. Ben onu denedim önce. Görmüyor.
Ee,
Evet arkadaşlar şimdi
böyle göz mü olur lan? Surat mı olur?
ne yapayım, mavi başka yok. Neyse gel hadi. Şimdi ben
Ben, ama ben suratımı değiştireceğim.
çok şanslıyım çünkü mavi dondurma var yani. Sen dondurma yiyebiliyorsun, ben yiyemiyorum.
<laughs> Ben
Olsun, dondurik yemiyorum ben.
dondurik mi?
Evet dondurik diyorum ben. Bu da pe- açık pembeymiş ama sayılır. Ben kuaför oldum.
Ee, şey dondurmacı dükkanına gelsene.
Hı?
Dondurmacı dükkanı.
Tamam ben bir şey yemiyorum ama yani. Arkadaşlar ben aç kaldım.
Aç kaldım yine. <laughs> Ben dondurma yiyeceğim.
Bugün aç kaldım arkadaşlar. Ama olsun, pembe kredi kartı var, mavi de kredi kartı var, eyvah.
Bak Mina bak elindeki dondurma.
Lan pembe bir şey yok. Evet mavi o.
Nom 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 nom.
Lan sen kırmızı yüz seçmişsin.
Pembe olsun yanaklar güzel. Onu boş ver.
Lan başka pembe bir şey var mı?
Ee, ben en iyisi
Gül var, bir de gül var. Başka bir şey yok. Bir de balonu çıkartabilirsem pembeyi.
şöyle, ama böyle de olmaz değil mi? Bak bir.
Ha?
Böyle göz olmaz değil mi?
Ya kırmızı neden seçiyorum? Mavi seçeceğim. Mavi mavi.
Mavi mavi masmavi.
Gözleri boncuk. Evet arkadaşlar.
Hiç surat seçemiyorum ki. Bence ben şu suratı seçeceğim. Güzel mi?
Tamam, o sayılır. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Ev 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 alalım, ev alalım.
Ee, ev.
Evet.
Evet ev. Komşu olmamız gerek.
on iki on iki Bari o zaman
Neredesin? Yoksun.
on iki yaşında.
on iki mi?
Evet, on iki yaşında. on iki yaşında.
Ee, tamam. on iki. Burada on iki yok. Şu musun? Evet tamam. Ee, hiç arkadaşlarımızla konuşmuyoruz ama Mina.
Konuşuyoruz.
Arkadaşlar ee, şey.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum beğenmeyi unutmayınız.
Bir de yorum atmayı unutmayın.
Kesinlikle. Şimdi evlerimizi yapalım.
Ama bir tane şey var ha. Adam var. Sana aşık olabilir. <laughs> Az önce aşık olmuştu birisi değil mi?
Kime?
Sana gül.
Ben de rengim pembe yapayım.
Pembe gül var. Şey mavi gül var mı?
Ben de artık.
Mavi gül var mı?
Evet, evimizi de seçtik. Ne yapalım? Ben gül satacağım.
Ben evime giriyorum. Hemen evim ki.
Merhaba, gül alır mıydınız?
Nereden kilit şey yaptım?
Gül alır. Ne yapayım mal?
Mina evime gireceksin.
Lan beni neden alıyor mal ya? Evet.
Gül mü satacağım?
Hayır. Maviyim ben.
Ne?
Cemiyim.
Ee, ne yapacak ki?
Mavi bir şeyler seçelim. Mesleğimizi seçelim. Mesela mavisinin mesleğin var mı?
Maslak maslak.
Ben, ben kuaförüm aslında.
Ne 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 ne? Bir işte çalışmamız gerek.
Ne yapalım seni mavi? Pilot var. Pilot yaptım seni.
Neden pilot yapma ya?
Başka bir şey yok ama. Bir sürü şey. Pilot var. Sonra şemsiyeci var.
Dondurmacı?
Dondurmacı. Hangi renk? Dondurmacı. Dondurmacı zaten olur musun ki? Dondurmacı gözükmüyor. Seni polis yapayım mı? Polis de mavi. Polis yaptım seni.
Sen ne ol?
Ben kuaför oldum.
Kuaförcü.
Başka pembe bir şey yok.
Beni kuaför yapacak mı hiç?
Hatta bir bakayım bir dakika. Bir bakayım.
Kuaför, kuaför istersen yapacağım beni.
Bak pembe bu yani. Başka bir şey yok.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Babysittir var ama onu da seçmek istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Mina.
Efendim.
Ben oyundan çıkıp geri geleceğim. Neden biliyor musun?
Bir dakika.
Çünkü şey olacak.
Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı. Gel lan, dans edeceğiz.
Dur dans. Neredesin lan?
Gel buraya.
Neredesin ya? Göremiyorum seni.
Buradayım, görmüyor musun? Dans ediyorum.
Kör değilim çünkü şey oluyor ekran bak. Bak.
Aynen, ekran bende de bazen ölüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Ne? Kanalımıza abone olmayı, bir like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan.
Sizi çok seviyoruz. Bye bye.
Bye.